Sorma sorma yanımda gene.
Atladım. Ah lan.
Dur geldim.
Lan. Nasıl?
Buradayım, buradayım, buradayım.
Gel oğlum içeri kaçsana sen. Ben onu sana yetiştiririm. Bak Memo.
<laughs> E. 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 Kanka şut mu çektin, doğru söyle.
Kanka sen bayağı kötü. Ya. Bu adam tam trolling.
Aa, orta vermedik mi? Uzun pas verdik.
Aha.
Ne alakası var birader şimdi?
Çok yalancı lan bu adam ne istiyor acaba? Her şey full 99 olsun. Oynuyor ya Beşiktaş kariyerde. Alışıyor.
Oğlum yok lan 99 yok.
Ya sen iyi kolpacısın ha.
Karakteri geri bile 78.
Bak.
Karakterin gene 90, yalan söyleme.
Çok yalancı.
Hayır lan.
Memo çok yalancısın.
Oğlum Beşiktaş'tan bahsediyorum ya.
He.
Birader.
Ayrıca Beşiktaş'ta da değilim.
Bu ne yapıyor?
Paris Saint-Germain'deyim.
He sen o kadar şeysin ki PSG mi seçiyorsun?
Yo transfer oldum.
Teknik direktör.
Oğlum ne anlatıyorsunuz ya?
Ha.
Ha.
Futbolcu santrafor.
Hey. Kim var yanımda, indirdim.
300 bin dolara transfer oldum birader.
<laughs> İndirdim.
Tüh! Baba adam görüyor ya.
Uy!
Kıstıracağım, kıstıracağım, kıstıracağım.
Birader biz bencil değiliz. Bak. Tık.
Adam nasıl indiriyor bak.
Mesut Özil pası. O da var ya nasıl gitmiş.
Gördüm.
118'de.
Bak topu üflemişim orada giderken fark etmişsin. Dönmüş biraz.
Bir dalgalanmış.
Aynen.
İyi, tabii adam orada da.
Yoksa kaleci eklerim. Orada da bir asist yazarım yani hocam. Memo'ya bak.
Of, karnım vardı gülmekten.
Ama indir bakayım bana. Orta bomboş ha.
Aha.
Dedim.
İndir indir. Ben havadan istedim, yerden attı bak. Hop. Vallahi gördü.
Vur vur.
Vallahi Memo bencillik yapacağım.
Kanka o kadar da kötü vuramazsın ya. Sağ köşeye plase koysan koltuk altından gidecek.
Abi power power vurdum. Dümdüz gitti ya. Niye köşeye gitmedi o?
Memo ne yapıyor? Adama el kol yapıyor. Bir sarı kart yiyecek birazdan. Tuttum.
Memo dans ettir bakayım çarı.
Dans etmem gerekiyor oğlum. Dans.
Oğlum nasıl dans ediyor lan bu?
Ya yine maymun şebek.
Ne bileyim oğlum ediyor işte.
Bulmuş.
Hangi tuşa basıyor?
Oğlum ok tuşlarına.
Ha benimki hareket yapıyor. Bak bak bak.
Oğlum aşağı ok, aşağı oka basmayacaksın. Sağ oka bas.
Benim şey ya. Kaptandım ya ben, benim ondan yapmıyordu ondan.
Allah
He.
Hayır yapıyor da sen görmüyordun.
Allah.
Hayır ben kaptanken oralara bastım mı şey çıkıyor, taktik çıkıyor.
Ha, ofansife geçtiği için.
Beni foxluyor.
Aynen.
Kafayı yiyeceğim lan! Memo topu al.
Ne yapıyorsun sen?
Memo topu alacak da benim gözlerim yaşlanacak.
Ne yapıyor oğlum bunlar?
Hop hop. <laughs> Çık.
Yuh lan.
Oo. Aa!
Atacağım içeri, gelme.
Sol. Aha lan.
Vur lan.
Gol.
Gol.
<laughs> Zorlana gol.
Vallahi yaptı. Geç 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 geç.
Hiç sevinmedim. <laughs> Yalandan. Ver lan şunu.
Allah.
Hocam. Tamam hocam.
Ölçtü.
Oy çık. Oğlum arka köşeye zıngıldattım tam.
Abi. Dur bakayım Memo bana indirirse gol. Oho oha.
Oy. Ah be, geçti sandım bir an.
Yanlışlıkla atıyor birader.
Vallahi güzel verdi bence yine. Oh!
Orada direkt orada kafayı yiyeceğim.
Bencil.
Adam artık zor başarıyor. Arkadaki direği vuruyor.
At lan.
Uy! Bu gol abi, hissettim.
Kanka bu adamın kafası var ya.
Abi.
Helyumdan yapılmış herhalde ya.
Neydi?
Helyum.
Allah Allah.
Uçuyor lavuk.
Dur dur bir kendimi takatlayayım da.
Aha orta bomboş. Çok geç kaldı. Memo!
Tamam kendime kızdım, geldim.
Kanka yemin ederim bilerek yapıyor ya.
<laughs>
Bekliyor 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 sonra dışarı atıyor.
Devrisine koydum. <clears throat>
Lan ben hiç öyle yapamıyorum ha.
Bak yaptın.
Ben ata o tarafa koşuyordu sonra durdu.
Ha ben de.
Oha kanka.
Ne oha oğlum. Yalansa yalan de.
Of ya, of ya, her şeyi benden biliyorlar.
Yalan.
Abi şaka mısın sen ya?
Abi bu adam yok ya. 3 tane gol atıyorsa 9 tane kaçırıyor.
9 mu?
Memo'yu indireceğim mi kanka? Tek top. Oho!
Attım, tek attım, benim çarda yok, yok işte onlar. Her zaman atamıyoruz.
Memo'ya gel
Bir dakika ben bir soyunma odasına geliyorum.
Tuttum anını. Oğlum adam gidiyor lan.
<laughs> Geliyorum bir. Hocam ya. Hop hop.
Memo yürü. Çarptırdım. Bir daha beni.
Verdim bir daha seni.
Memo içeride kal. Memo topa koşacaksın ha, haberin olsun.
Aa!
Toptan kaçıyor Memo.
Önde fokusladı, arkaya bıraktı, bir şeyler yaptı.
İyi lan Memo da olmasa var ya. Kapat istiyorsan. Adamlar atıyor. Bir de ben ofansife koyayım, biraz daha atalım gol ya. Oha ultra koydum.
Harbiden. Seyret şimdi sen golleri seyret.
Memo iyi.
Arfis.
Oğlum adam ya kaymazsa bizde.
Aha. Ah be.
Ya kapa çeneni ya.
O onu gördün mü sen?
Gördüm sen golü şimdi onu da gol yaptıracağım şimdi.
Yo. Ne yaptı ki?
Ah be.
Ne diyor, gol mü diyor lan o?
Vay be.
Allah.
Takımda ne çabuk unutulmuşuz.
Lütfen. Lütfen ama. Bak 20 sene bu kulübe hizmet ettim. Çocuğumun her şeyimin nafakasını bu kulübe verdim. Bu kulüp için hapis yattım, ayıp oluyor. Ayıp oluyor, sonra yarın buradan üzülerek gidersiniz, haberiniz olsun.
Dzeko!
Kapıştırdım. Vur lan power bir tane. Oğlum adamın topu gitmiyor.
Power ben
<laughs>
klavyeden vurmayı bilmiyorum ki.
Ha.
Top sarkmayla plase değil miydi lan?
Evet.
Hayır, aşırtmayla plase.
Öyle mi?
Hayır, hayır.
Oğlum ben aşırtma plase atıyorum.
Aşırtma, koşu, sprint, bir de plase.
Aşırtma. La eşek herif. Sen koştuğun için sprinte basıyorsun. Basmasan da vuruyor öyle.
Hayır. Hayır. 3'ü 1, 3'ü 1'e basması lazım.
Ya alakası yok.
Tamam denesin, vurmayacak sana söver.
Ne vuracağım oğlum ben klavyede o tuşlara basası ya.
<laughs>
Memo? Hmm.
Allah. İyi bilen.
At at dışarı at ya.
Ne gerek var Arif atmaya değil mi?
He.
Ne gerek var oğlum?
Hop. Memo.
Memo'yu attım da Memo ayakta uyuyor birader ya of.
Kanka Memo geometri yok onda. Anlamaz.
Doğru doğru. Aldı.
La oğlum.
Bak utanmadan pas istiyor.
Kaydım ben orada ya.
Oğlum çok yalancı lan.
Abi yalan mı söyleyeyim Allah Allah.
E söylemiyor mu?
Yo kaydım.
Aa geçmedi.
Tut. Oha birader oha ya.
Çoğu. Ah. Oğlum bunlar da mal.
Aldı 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 aldı. Lan. Pres pres pres. Kaçamaz. <laughs>
Ulan kaç kişi bastık lan.
Arif kal.
<clears throat>
Allah klavyem gitti ha. Bu ne yapıyor?
Yuh.
Bu ne yapıyorsun kanka?
Abi trollüyorsunuz mu?
Al işte. Ne diyor lan bu?
Arif ne diyor lan sana?
Oğlum bu adam var ya nankör olmuş he.
Oh, ne nankör adamsın birader.
Aha.
Oha adamı kaleci indirdiler kardeş.
İndir lan, indir lan, indir lan, indir lan. Bot atacak inşallah.
Oğlum ben istemedim.
Al işte. Ya Memo.
Neyse
Abicim bak
Ya çok konuşma, al şunu.
böyle daha iyi oldu, böyle daha iyi oldu.
ben yorgunum yorgunum, koşturtma.
Sen koşarsın hadi.
Tamam.
Oğlum gavura mı fırlatıyorsun?
Oho birader. Bu adam golleri verecekse.
Gol.
Öyle atarım lan sola.
Biraz sempatik, birazcık zorbayım, istediğim olacak çünkü neden olmasın.
Gel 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 gel.
Ne diyorum abi ben?
Hadi cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım.
Çat çat. Çat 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 çat.
9'a İstanbul, 3 Bodrum'da,
Çat çat.
Tak tak aynen.
kekemler desin oradan aldıralım.
<laughs>
Hadi.
Göremedim ben de onu.
Onu öbür videoda ha. Onu editlemedim herhalde.
Öyle bakar anca kaleci.
Hadi lan oradan. Aa müdahale etmedi.
Aldı aldı. Yine Memo istedi. İyi. Yine Memo istedi, orada kaptırdı.
Boş ver ya.
Kanka <laughs> bot bana. Of of. Memo'dan kademe boşluğu. Olsun be kanka.
Konuşma lan.
Nasıl olsa ata var değil mi? Memo yedikçe ata atar.
<laughs>
Ağlama. Ağlama oyna.
At artık.
Ya bir dakika dur ya.
Oo Memo. Memo skills de yapıyor. Offside.
Ya yapıyorum da Arif olduğunca hiçbir şey yapılmıyor ki.
Offside.
Boş boş konuşuyor.
Hayda Arif ne diyor lan?
Bak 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 mala bak.
Atsana oğlum.
Oğlum.
Al faul kullan.
Anne görmüyor musun? Arkadaşlarımla oynuyorum. Allah Allah.
Tüh!
<laughs> Rodri.
Girmiyor ki kardeşim, ben şuradan kafa vuruyorum sonra hata gol atamıyor.
At kardeşim.
Vur!
Ulan var ya.
Aa! Aa penaltıydı ha. Bir şeyin avantajını verdi.
Ne bileyim Yusuf 4-5 tane tuşa basıyor herhalde.
Ver şunu ya.
Koşamıyorum ki birader. Çıktı. Çıktı ya. Memo.
Aa, benim istediğim yere kare bassa zaten kafamı kıracağım.
İzlemekle meşgul, tamam. Tamam tamam, izlemekle, hala izlemekle meşgulsün.
Aa!
Hala.
Abi!
Fifa.
Sinan abi. Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Bu adam var ya.
Öğrenmiş power'ı.
Yok. Yok.
Çok zevkli oluyor oğlum. Yalnız şaka maka par vuracağım diye 50 milyon tane gol kaçırdım, şimdi attım adamı.
Neymiş birader.
Allah Allah.
Al. Bir tane faul vurmadım, gol oldu o da aslında.
Yok bencillik abi. Bir zahmet oradan atamıyor daha ne kadar kaç atalım. Adama bak.
Hani <laughs> Arif'in tek yapacağı şey kaleciyi çekmek.
<laughs>
He. Aha. Memo koş lan, ben oraya uzağım.
Hadi o zaman birader.
Ben elemanı göndereyim.
Oo, tek kaldılar birader.
Suriyeli'yi gönderdim oraya.
<laughs>
Cebine koydum 5 lira.
Of of.
Oğlum 5 lira çok lan, 1 lira yeter.
5 lira oğlum, 5 lira.
Sam geldi kanka, sen nerede kaldın Memo?
Vallahi. Oho, Memo 2011'de kalmış.
Pardon kanka, ben 5-0 okudum ya, ondan kafam karıştı.
Oo.
Oo. Altı olsun mu o zaman?
Memo bize atarsa olur da atmaz o, öyle şeyler yapamıyor baksana. Bak bak.
<laughs> Adama bak nasıl aldı topu.
İşi
O ne yapıyor?
Oo! Sakatlandım hocam.
Yo, yalan söyleme.
Allah, adam tam troll ya. İndirdim indirdim.
Ben de
Nereye?
Kanka Memo.
kanka indirdim derken o başka bir şey.
Hı.
Ha, ben, tamam oldu.
Geldi. Şimdi en arkadayım ben, sen görürsün.
Offside.
Tam sen görürsün.
Geç geç.
Fol fol.
Çüş. Çüş ya, çüş ya. 5 oldu. 5-0.
5 oldu.
5 5 5.
<clears throat> Ya bir ses duyarsın oradan öldürürüm kendimi. Dan dan.
Ne güzel gitti lan öyle.
Nitme ya zorla zorla zorla.
Baba pasa bakar mısın?
Bak
Aa,
Lan bak.
Memo geçme şu adamın şeylerine birader ya.
Abi gol sevincim, şaklabanlık yapıyoruz şurada, geçiyorlar ya.
Arif geçti Arif. Arif geçti Arif.
Aynen kanka, ben adamı asist yapmışım, niye geçeyim? Kıskanıyorsan söyle kanka. <laughs> Bak.
Bota çarptı.
Bizim bota çarptı. O kadar yeme artık, yeter artık.
<laughs>
Fallik ettin kendini.
Tamam mı? Fallik. Tamam mı? Kaynanası fallik.
Abi fallik neydi tam olarak?
Orospu gibi bir şey.
Gari.
Hayır.
<clears throat> Ne kadar kolay ya. Kendimi dan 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 dan.
Ama tepeme çıktım birader ya.
Memo bu ne kanka?
Az.
Oy.
Ben
Vırı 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 ne?
Vur! Vur! Vur vur vur!
Allah seni kahretsin. Şerefsiz. Puh! Sabahtan beri vur bana vur bana götünü böyle sallıyor. Şerefsiz namussuz. Puh!
Adamın bacaklarına bacaklarına vurdum, bana mısın demiyor.
Kafayı yiyeceğim ya.
<clears throat> Aldı aldı bizimki.
Zıy!
Bak bu televizyonu kırarım ha. Beyler. Bak bana bak. Dur. Bu monitörü kırarım ha.
Allah'ım yarabbim ya.
Oo.
Direkt vurduk ya yine. Opsiyonel.
Her maç bir tane yaz banko.
Hop. Hayır. Lan. Gol atmak opsiyonu sende.
Harbi. İndirir onu, indirir onu. O ne lan? Kaleye gidiyordu.
Üf.
Helal lan.
Üf, çık.
Of.
Abi çok gaza geldim.
<laughs>
Ya abi bir şey demiştim, ne demiştim? Abi çıldıracağım, kafamı vuracağım şimdi masaya.
Vallahi benim de aklıma takma, o yüzden oynayamıyorum şu an. Alıp dikiyorum sürekli topu.
Evet.
<clears throat>
Adama Allah Allah. Ara pas attı, dedim ki üf adam attı ara pasa bak, bir şey bir şey dedim sonra.
Hoca gör bunları hoca.
Abi zaten gidiyoruz ya. Bir tipe baksana. Oha bu ne oğlum? At artık be kardeşim be.
Bak sinirim var, kafayı taktım bak şimdi kafa orada.
Ne dedik ya?
Attım ki amına.
Ya bir bot yüzünden gol yedik.
Kafanıza sıçtık şimdi oynayın şunu.
Allah.
Bu ne oğlum, tipe bak. Maymun herif.
Tam maymun yapmış.
Bok gibi golem. Bizim botlar mal olmasa tutardı.
Koş Arif. Hadi bismillah.
Memo seversin sen.
Allah'ım.
Ben istemedim de botlar otomatik alışmış bu taktiğe.
Hoca kolay sesi bana geldi.
Öldürürüm kendimi. Lan Memo ne yapıyor aşağıda? Aşağıda kimse yok.
Ne adam buraya geldi, top oraya gitti ya.
Ha, oyuna bak. La oğlum. Çüş. Hı.
Aldı aldı. Ah be.
<clears throat> Sağdan soldan çok kolay geçiyorlar.
İçimden geçti lan içimden.
Hızlı oynarsa gol atarız.
Top inmiyor ki adama. İlgilen. Oha!
Abi ya kafayı yiyeceğim. Herifler nasıl dalıyor ya?
Böyle bir köpeklik yok.
Oha kontrol et.
İlgilen.
Of!
<laughs> Yeminime kafayı sıyıracağım. Gol olmuyor ya. İndirir indirir. Mal ya mal ya.
Birbirine vurdurdular ya. Allah! Hoca faul yok mu?
Lan oğlum.
İndir lan adama döneyim. Ha, o da attı. O da olur, o da olur, o da olur.
İndirdim de herif ne yapıyor bana ya? Yahu. Hadi lan. Bizim botlar.
Oğlum adam işlemiyor ki ya.
Aa.
Oo.
Güzel bıraktı. Vay eşek.
Vay mal.
O da hala aklıma gelmedi ya. Aman ay.
Bak Memo istemiyor şuradan.
Oğlum havadan istiyorum ya. <laughs>
Kafayı yiyeceğim ya.
Adam artık halüsinasyon geliyor. O kadar şey. <laughs> Sağlık durumumuz iyi değil. İndirecek o buraya.
Attığı pasa bak ya. Zorla indirdim.
İndir lan, indir lan. Bıraktım. Tek. Aa, oha!
Abi.
Adamı yere attırdı lan. Hoca.
Oho Memo koy.
Hoca.
Ha.
Oğlum niye duruyor Memo?
Ha kol gitti kol.
Allah kafayı yiyeceğim. Adam 100 kilo attı depara bak cidden.
<laughs> Harbi harbi.
Oğlum kim vurdurtuyor sana?
Oha yu.
Kim depar attı lan öyle?
Bot. Bot diyorum şey 100 kilo herif.
Şu mavi saçlı.
Ben mi?
Mavi saçlı
Ha.
Oğlum kim beni foxlamadı, seni foxlamadı.
mavi. Oyun işte. Ben istemedim lan.
Oğlum ne yapıyorsun?
Şaka mı?
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Oha.
Memo topa koş biraz amına. Ne bu birader ya? Topa alan vuruyor. Oğlum yeter ya, yeter kalk ayağa ya.
Şimdi.
İyi lan attı vallahi. Bir tane şöyle vurayım. Vuramadım.
Tak tak çaça. Şakşuka. <laughs>
Pas attı be. Kız bile bu kadar attı.
Mal.
Beyler, Perşembe akşamı Maviler.
İstemiyor. Demiyorum bir şey.
Bu adam mal.
Abi oyun istemiyor oyun.
Diyeceğim. Oğlum. Yeter yeter. Şu takımdan alın beni artık.
<laughs>
İndir lan. Memo. Koş artık topa be adam. İndir lan. <laughs> Aa,
Ter ter bak kanter içinde kaldım burada gol.
Aa. Offside offside.
Offside yok mu kanka?
Ha sen de görmesen.
Oh.
Ya at hadi at. İyi.
Boyu yetmedi.
İndir lan arkaya eşek. Aç aç tam zamanı.
İndir. Nereye indirdin lan?
Memo.
Ya.
Yok abi yok.
Oha nasıl oldu lan o? İndir. İndirdim. İndir. Gol.
Yok mu hocam foul?
Ters.
Oy.
Üf.
Öf.
Of.
Allah'ım gol. Gol.
<laughs>
Attı sonunda adam attı gol.
Tamam yemini bozduk.
As, as bayrakları.
<laughs> Bir bozuldu.
Yürü sıçayım seni.
Oo, <laughs> ne diyor lan?
<laughs> Allah Allah.
Aa fıs bu fıs. Yapıştır bakayım. Oy kanka düzgün yapıştırsana ya. Aa adam Adele attı. <laughs> O ne yapıyor?
Ha sakatladım. Camış.
İndir lan indir. Çüş ya. Ne bu kanka şimdi?
Kanka sakatsın zaten.
Sattı sattı maçı sattı.
Nereye atacaksın?
Takım içinde kavga var belli. Ya abicim.
Abicim.
Ben istiyorum ben.
Ben istemiyorum ya.
Ne yapıyor oğlum o?
<laughs> Oo, ne ayak koydu lan ona.
Abi bu adam var ya. Bizim botlar böyle ayak koyamıyor lan.
Bak adam sattı şu an maçı. Alıp alıp vuruyor. Üf. Çık.
Onu. Ata biraz penaltının sağ üst çaprazında dur.
Tamam.
Ulan şeyim yetmedi. İndirin lan. Mal lan bu.
Bunlar bir şey oldu bunlara. Üh.
Ah be.
Bir daha mı aynı yer?
Aynen.
<clears throat> Tamam. Çık. Oo abi.
Oha. Yuh.
Bir daha aynı yerdeyim. Sol. Gol. Bu gol. Ayağına.
Oğlum. Memo. Hah. Oğlum vurdurmayın lan.
Kim vurdu?
Ya kim vurdurtuyor şunlara?
Pas ekstra lan.
Bu ne yapıyor oğlum? Topu unuttu. <laughs>
<laughs>
Oğlum adam. Tostingen.
İndiririm lan hadi lan.
Aha indir indir.
Ah be.
Lan koysana ruhunu. Kay.
Ye lan. Oo çıkmadı.
Ayağım ağrıdı.
Oy! Çık!
Abi vur.
Fol fol. Bir de ona verdi faulü.
Kafasına kafasına yumruğu vur.
<laughs> Vurdum da ona verdi.
Öyle bir kaydı ki gerçekte de ayağımı masaya vurdum.
<laughs>
Etkiyle kaydım.
Oo, vursana bir kafayı nereye?
Bu ne lan?
Bitir hadi maçı ya. Bu maç sıktı.
<laughs> Full bastı.
Memo cidden var ya. <clears throat> Bunlar ne yapıyor ya?
Aa direkt.
Sattı bunlar ya. Çıkmıyorlar da. <laughs> Adam sana da çevirdi de.
Kafayı yiyeceğim ya.
Oo hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok lan bunlar yani.
En fazla bacak kırılmıştır, ne olacak?
En fazla
Ama sakatlanması lazım kanka öyle bir kaymaya ya. Sakatlanmıyor da.
indir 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 indir.
Dayanıklılık var mı oğlum belki adamın.
Ha?
Abi faul yok mu?
Kemikleri iridir.
Bizim adam topu unuttu koşarken.
Anlamadım harbiden.
Kemikleri iridir belki adamın.
Ne dedin adam? Ya kemiği nasıl şey öyle kemik mi var?
Yuh, röveşata çekti bizimkine.
<laughs>
Memo at artık Memo. Top sana gelmeden önce bağırıyorum ben.
Oo penaltı.
Oğlum niye çekiliyor diyecektim ben, harf varmış. Memo neredesin la? Niye de fazla stoperde bekliyorsun oğlum? Lan oğlum ben sana atıyorum, sen niye bana bir daha atıyorsun?
Ulan bot bot. Ulan bot. Mis gibi koşmuşum oradan.
Vallahi.
Kale <laughs> kale.
Kırmızı yedi galiba. Yo yemedi.
Aa vermedi.
Memoli ne yapıyorsun Memoli? <laughs>
Kaydı da kırmızı versin diye vermedi.
Memiş emmi. Ne yapıyor oğlum? Bıraktım kolu ya ya.
Aynen.
Ha, gol.
Oo gole bak.
At var içeri at, 3-2 olsun. <laughs>